Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şuradaki rozet paketini açacağız. Şuradaki evet. Rozet paketi açıyorum. Pam, Daryl, Piper. Oo, abi Daryl'ı ben çok istiyordum. Pam pek önemli değil de. Ama Piper'la Daryl'ınki çok güzelmiş. Burak davet etti. Şunları göstereyim arkadaşlar, emojileri. Evet, bu kadar. Ama şu Daryl'la Piper'ınkini çok sevdim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.